Konuşun.
Ya bunlar Macar kuşu. Hani Macaristan'ın kendi kuşu. Macar, kırmızı Macar, sarı Macar.
Tepeli olanları var.
Tepeli tepesizi var, siyahsı var. Bak burada diğer şeyleri de var mesela.
Bak bunun siyası.
Onlar da şeyleri var, diğer yavruları var.
Diğer renkleri.
Diğer renkleri var yani.
Bunlar
Bunlar Biçer, onlara sen biliyorsun.
Blagodatni.
Ben ona dilim dönmüyor onu söylemeye.
Blagodatni, Blagodatni, Blagodarnenski.
Onlara sen söyle.
nerenin kuşu?
Bu Rusya'nın Blagodarnen kasabanın.
Ha.
Evet, taklacı güvercin bunlar.
Bu gök olanlar ne kuşu?
Bunlar Livan kuşu, Lübnan kuşu.
Lübnan.
Lübnan kuşu.
Özelliği ne?
Burada burada zeytini diye geçiyor.
Özelliği
Zeytini geçiyor. Uçucu kuş bunlar.
düz uçu.
Evet. Filo.
Filo kuşu. Ön tepe galiba değil mi?
Filo. Evet. Evet.
Burada sırtı kızıllar var.
Burada sırtı kızıllar var. Bunlar da Lübnan kuşu.
Lübnan.
Evet.
Şu arka taraftakilerin nereye geçiyor?
Onlar da onları tam bilmiyorum abi. O filo ama kendi şeyine göre isimleri var, ben bilmiyorum.
Filo kuşu. Anladım.
Onlar da Mülemans mı ne?
Evet, Milamans. Bunlar Rusya. Göğün akışlı, gerçekten de yaşını almış bir kuş.